Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün size Minecraft'ta Şehircraft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayız canlar. Önceki video başlamadan bu videoyu sizler şöyle bol bol like ve bol bol da ne istiyoruz?
Yorum.
Aynı öyle canlar, bol bol like ve bol bol yorum atmanızı istiyoruz. Laf fazla atmayalım. Hadi videoyu geç. O ne lan? Yusuf Emir.
Ne oldu?
Karşıya bak.
Lan o ne?
Aa, gördü mü beni? Ne bu, kral falan galiba. Öldürürüm ben bunu böyle.
Yalnız şöyle şimdiden yorum yazın falan demişken bundan sonraki bölümlerde ne yapmamızı istiyorsunuz onu da yazmayı unutmayın.
Ölmüyor. Aynen aynen, onu yazın.
Bu ne oğlum?
Bilmiyorum ama vurmam lazım. Niye ölmüyor bu?
Sen kimsin dayı ya? Hayırdır sen bizim şehre gelmişsin?
Oğlum ölmüyor. Oo, bir dakika, mermi yapmam lazım. Böyle ölmez bu.
Oğlum mermi yap. Allah için mermi yap, öleceğim.
İmkanı yok, senin oradan çıkman lazım.
Yalnız dayı bitiririm seni ha.
Oğlum ne alaka? Dur, mermi için ne gerekiyordu? Barut ve...
Yalnız hocam bir asker bir şey daha lazım, bir koruma asker masker.
O şu an biraz zor. Barut yapabiliyor muyuz? Yok, barut üretilmiyor. Bizde barut var mı?
Bakacağız.
Şu an bakıyorum da barut yok gibi bu arada.
Yemek var mı?
Bende var, al. Hayda, barut yok. Onu nasıl öldüreceğiz?
Ben niye bu kadar çabuk acıkıyorum ya?
O kadar hasar yedik. Oğlum gece biraz şey mi avlasak? Creeper mı avlasak?
Creeper avlayabiliriz, evet, mantıklı.
Bak biraz Creeper avlayalım. Ondan sonra şunu indirelim. Ondan sonra dekorasyonlarımızı yapalım. Ikea'ya çünkü NPC geldi diye hatırlıyorum artık. Bakayım, aynen gelmiş. Ikea'ya NPC gelmiş. Petrol ofisi bir şey değil mi? Hayalet oldu burası. Gelen yok oraya.
Paranormal olaylar var orada.
Oğlum harbi orası bir lanetlendi bir ara. Bir daha da çıkan olmadı ya. Baksana oğlum buraya ne hale geldi. Hala oyuncu kafası duruyor. Bari NPC'de şunu koyayım.
Ben şu bankaya bir gideyim.
Sen bir git. Belki orada barut bırakmışındır. Biraz Creeper avlayalım. Belki burada barut vardır ya. Dur bakayım. Yok. Kilmiş. <laughs> Heveslendim bir an ya. Bunlar tamamen boş diye hatırlıyorum. Aynen. Tamamen boş. Creeper avlayacağız canlar bugün.
Power 3 benim yayın var aslında. Ok varsa evde.
Olur ama onu öldürmeye değil de önce mermi yapalım, ondan sonra öldürelim. Creeper! Buldum.
Yukarıya nasıl çalışma masası koymadık ya?
Var oğlum orada çalışma masası.
Var da koymamışız ki normal.
Ne? 3 tane Creeper mı? Bir anda. Çok güzel.
Oğlum ok nasıl yapılıyordu ya?
Çakmak taşı, çubuk ve tüy.
Ha tüy, ben yay koyuyorum ya.
12. 12 barutum oldu.
Oğlum çok iyi, 12 borut direkt.
Şeyden dolayı, bu bizim üstümüzdeki zümrüt zırhtan dolayı böyle oluyor. Bebek zombicim çek. Bu arada evin kapısını niye kapatmadın? Ah, ben kapattım. Şimdi hemen gidelim bir polis istasyonuna. Mermi yapalım. Ondan sonra şu kral mı ne halt onu bir indirmeye başlayalım. O nereden geldi birden öyle ya? Bu ne mermisi kullanıyormuş? Basic Bullet. Advanced Missile Basic. Üret. Bir şey değil mi?
Biraz daha tüy bulsam çok iyi olacak.
Bu bana bir ömür yeter. Ne haber? Sana bulaşmayacağım, dur. Sana bulaşmayacağım.
Oğlum direkt hepsine kendine mi aldın?
Ya Basic Bullet yaptım sadece.
İnşallah bana da olur o.
Bu arada daha 8 tane daha barutum var.
Benim silahım orada mı ya?
Bilmiyorum ki. Yok. Minigun mıydı seninki? Şey böyle küçük bir şey.
Evet.
Evdeki sandıkta o. Bu arada bir şey diyeyim mi? 19 barut oldu. Oğlum bu şey çok fazla veriyor.
19 barut. Ben
Üzerimizdeki zümrüt.
bir ara demirden şu ağır silah yapacağım.
Mantıklı karar olur bu arada.
Hatta şimdi yapacağım ya. Param var benim, demir alacağım.
Yusuf Emir 23 barut.
Tamam, çok iyi oğlum.
Evin önüne bak, evin tam girişine barut bıraktım. Alırsın onları evin içine doğru girerken. Ben şu dev şeyi öldürebilir miyim bir denemek istiyorum ya. Gel bakayım sen buraya. Şu an bütün mermimi bunun üstüne sıkıyorum canlar. Evde zaten barutumuz var. O yüzden çok gerildiğimi söyleyemem. Eninde sonunda bunu indiririz bir şekilde. Aa, sen miydin o?
Ya ok atıyorum ben de.
Ben iskelet sandım.
Yok. Kaç vuruyorum mesela sana, bir dur bakayım.
Vur. Oha, 5 kalbim gitti.
Ha iyi. Power 3 çünkü bu.
Aha. Oha.
Lan bu ne?
Kitap. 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 O ne?
Oğlum bir tane oak.
Versene bakayım.
Ah.
Ne bu?
Galiba vuruyorsun onu.
Woodland Manager Special.
Bir stack de kitap düşürmüş.
Joe Code P. Ne oldu lan? Ha yok. Lan!
Lan. Oğlum ağaç mı çıkardın? Arkanı açtım.
Ah, şöyle söyleyeyim. Gitti.
Nasıl? Staff mı gitti?
Evet, tek kullanımlıkmış.
Yazık kafana.
Üzdü bu arada, bir şey değil mi? Ben daha güzel bir şey verir diye bekliyordum. Ama oğlum bayağı kitabımız. Bir şey değil mi? Bu bölüm değil. Belki bu bölüm bilmiyorum. Büyük ihtimal bu bölüm değil de bir dahaki bölüm şey yapalım seninle. Büyücü. Büyücülerle ilgili bir şeyler yapalım. Büyücülükle ilgili kitabımız var. Evde elmas var. Elmas kazma da var birimizde. Sende var değil mi elmas kazma?
Bende yok. Sende.
O zaman ben nereye bıraktım? Eve bıraktım herhalde.
En kötü yaparız oğlum bir tane.
Oh bayağı bir şey. Şu örümceği de indireyim canlar. Sonra sabah olması için eve yatacağız. Birazcık böyle loot toplamam gerekiyor. Tamam. Gel uyuyalım bu arada ya. Şu creeper'ı da indireyim de. Gel bakalım. Şimdi şöyle yapacağız canlar. Burada biliyorsunuz böyle bir Ikea'mız vardı. Burada ne? Oo uygun bu arada bunlar. Bütün malzemeler 1 euro. Yusuf Emir.
Nasıl?
Ha, bildiğin dümdüz 1 euro.
İyi.
O zaman şöyle yapayım. Ben bayağı bir para kasayım. En iyi parayı ne veriyordu? Kömür. Yanlış hatırlamıyorsam tabii. Şimdi meşalem var, meşalem yok. 2 dakika bir madene inelim. Bir yandan da şu demir kazma ile beraber üzerimizdeki...
Gel gel sana bir şey göstereceğim.
Göster.
Lan
<laughs> Yarım kalbim kaldı. Sen kimsin? Sen kimsin bana vuruyorsun ha?
nasıl oğlum? Benimki daha iyi olması lazım hepsi lan. Hadi görüşürüz.
Yarım kalbim kaldı dedi. Ya.
İnşallah canlandırır biri seni.
Ya oğlum. Adama dedim ki yani yarım kalbim kaldı. Nasıl daha iyi olması lazım diyor. Daha ne kadar iyi olabilir?
En iyisi olmalı.
Lider olmalıyım. Şimdi biraz şuradan meşale alalım. Ayarlardan da Dynamic Lights'ı açalım. Neden? Çünkü canlar şimdi kısa süreliğine bir madene ineceğim. Bakacağız. Bu kazma ne kadar iyi, ne kadar kötü. Daha doğrusu üzerimizdeki zırh diyelim. Şurada örümcek mahzenine benzeyen bir yer vardı ama orası galiba sınıra gidiyor. Buradaydı örümcek madenine giden yer ama orada da ipler vardı. Ben nereye gideceğim? He?
Yalnız ben bütün parayı harcadım. Param benim sıfırlandı şu an. Bu silahı almamak için.
Yalt yedin kardeşim. Ellerine sağlık.
İyi valla.
Buradan madene gidiyor mu? Daha devam ediyor mu burası? Başka zaman eder.
Ne ağladım be birader.
Bizim burada aşağı düştüğümüz bir yer olması lazım. Aynen burası. Hop. Hop. İyi güzel. Hala kömürler var. Toplayalım. 5 taneden. Bende 39 tane varmış.
Oğlum bir saniye, bu silah taramalı değilmiş ki, bu silah tek tek sıkıyor.
Sen nişancı tüfeği falan mı yaptın farkına varmadan?
Evet, onu yapmışım.
Allah'ım ya.
Ve yarım kalbin kaldı oğlum tek vuruşumda.
Çok iyi. Kafadan vurmadın bir de sen bana.
Evet.
Kafadan vursan tek atar.
Oğlum bu örümcek mağarasında bir ara bir...
Ya orası kaldı. Hatta bu bölüm temizleyelim orayı.
Ben yavaştan gireyim mi?
Yok, bensiz gitme. Ben de geleceğim. Ben şimdi biraz kömür topluyorum. Aa, yarım kalp. O kadar vuracağını tahmin etmedim. Şimdi kömür toplamam lazım Hüseyin. Para elde etmemiz gerekiyor çünkü.
Ha, burada da kömür buldum ben.
Sen toplayabiliyorsan biraz kömür topla. Ondan sonra örümcek malzeme. Bu bölüm biraz aksiyon olsun ya. Zaten videonun başına aksiyonla başladık. Aksiyona devam edelim istiyorum. Gel bakalım. Kaç stack? Direkt 3 stack'e yakın şeyimiz oldu. Kömürümüz oldu.
Ben bir kendime kazma yapayım.
Bir de kılıç yap. O ipleri şeyde kesemeyiz. Baltayla falan kesemeyiz.
Kılıcım var.
Ha, var mı? Benim yok.
Banana.
Bakalım. Bayağı da iyi gittik ha. Allah seni ne etmesin, onu görmedim. Sıkarım kafana, gelme. Hadi tamam. Çok güzel. Oğlum bunlar ne kadar salak yaratıklar ya.
Niye öyle dediniz ki beyefendi?
Dümdüz taşın üstünde duruyor. Hayır. Hayır, neredesin? Sıkarım. Tabancayla da Enderman sıkmaya çalışmazsın ya. Yani.
Evet, çalışmazsın.
<laughs> Neyse ben eve dönüyorum. Bekle beni, geliyorum. Lan. Şimdi canlar, evde en güzel yemek çilek oluyor. Bir süredir. O yüzden çileğe çökeceğim uzun bir süre. Haberiniz olsun. Hatta bunları bir toplayabiliyor muyum? Evet. Ne kadar? 46. 46 idi. Gene 46. Karın nerede benim?
Yarın çilek yemek kardeşim. Başka ne istiyorsun çilekten başka?
Harbi ya. Gel şeye gidelim. Bana neredesin sen?
Mağaranın oradayım ben.
Ha, mağaranın orada mısın? Tamam dur geliyorum, bekle. Şunları bir sandığa atayım da. Geliyorum. Şimdi gel bakalım. Buradan aşağı mıydı? Evet. Kılıç versene bana bir tane.
Bir tane var bende.
Ha, o zaman bu yolları sen temizleyeceksin.
Al.
Ya da al sana balta vereyim kılıç niyetine.
Var bende balta.
Tamam o zaman. Buraları ben bir temizlemem lazım. Oğlum.
Sen buraları bir aydınlat bu arada.
Lan!
Lan ne yaptın?
Kılıcı attım.
Sen niye bu kadar eşeksin peki tam olarak?
Dur oraya yol yapacağım, kılıcı alacağım, bekle. Birazdan varırım. Bu arada bunun altında spawner var. Örümcekler orada spawn oluyor. Tamam. Gel kılıç. Süper. Kır bunu. Kır bunu. Tamam. Burada spawner olması lazım. Dur. Şöyle kırayım. Tam bunun altında. Aynen. Kırdım. Ay bunlar zehirli örümcek. Öl artık. Oh tamam.
Burayı bir aydınlatsana abi ya.
Aydınlattım aydınlattım. Burada da yol var. Gel buradan da gidelim. Çok fazla örümcek var ya. Oo.
Aman aman hocam, aman hocam.
Burada aşırı fazla.
Dur. Şunu kırdım. Kılıcın kırıldı, haberin olsun. Ya öldür şunu. Beni niye vuruyorsun?
Lan sana sıktım.
Salak. Spawner'ı kır şu ip yuvanın içindeki.
Dur geliyorum.
Önce onu kır.
Oğlum bir çıkamadım ki şuradan, battım şuraya. Ya bileydim daha çok şey yapardım lan.
Hızlı ol hadi. Hadi. Tamam beni canlandır şimdi.
Tamam.
Aynen kardeşim aynen. Bu devirde kardeşe bile güvenmeyeceksin evet. Şeyini versene bana. Baltanı. Benim çünkü tek silahımı sana verdiğimdi.
Ah.
Heh.
Oğlum kılıç yok yalnız. Ne yapacağız biz bu sıfatlarla? Kılıç yapsana en azından tahta mahta bir şey.
Odunum yok.
Kafanı yiyeyim senin.
Hiç odunum yok.
Işıkla abi, ışık koy şuralara.
Ha, sende şey yok. Dynamic Lights kapalı sende. Gel çıkalım bakalım buradan. Oğlum yani o kadar saçma sapan bir ikileme düştük ki. Şuradan.
Birazcık.
Demirin var mı senin yanında?
Yok. Benim direkt demirim yok.
Makas da yapabiliriz çünkü.
Benim direkt demirim yok.
Tatsız. Geliyorum bekle. Tamam. Şimdi şunu kırarsam bir dakika. Şöyle biraz yaklaşayım. Tamam, spawner'ın konumunu gördüm. Oraya yaklaşmaya şuradan kırabilirim spawner'ı. Aynen kırdım. Sen neyi spawn ettin?
Bilmiyorum, bir şey kırdım ben.
Özel spawner'ı mı kırdın?
Evet galiba.
Oğlum ondan altın falan çıkıyor. Belki demir çıkacaktı.
Nereden bileyim özel olduğunu? Gördüm kırdım işte. Ben karanlık ya benim.
Ya gel sana o zaman burada bir özel spawner daha vardı. Ona gidelim. Ay aa, sinir bozucu örümcek ağları. Buradan mıydı? Burada da özel spawner olması lazım. Kenardan kenardan kaza kaza giderim ben, umurumda olmaz. Evet, Yusuf Emre odaklı olmasının avantajlarını görüyoruz.
Ya neresi iyi benim?
Aynen burada bir yuva daha var. Ama bu küçük bir yuva. Sandık var. Lan ne yapıyorsun?
Bu ne oğlum? İyi ki de kapatmışım, şu rezilliğe bak.
Şu güzel. İksiri
Ya bir de keşke tutturabilsen ya.
bence güzeldi yani hiç olmazsa. Dur bakalım. Her yere gittik mi? Gitmediğimiz bir yer kaldı mı burada örümcek mağarasında?
Bilmiyorum, ben şu arkaya doğru bir bakacağım ama.
Buraya gittik, oraya gittik, oraya da gittik. Orada ilk gittiğimiz yer değil mi zaten?
Şuraya, hayır şuraya da ya yeter ya. Şu iplerden nefret ettim.
Hop. Tamam evet buraya girmişiz. Burada öldüğümüz yer.
Oğlum burada bir şey var.
Dur bakayım. Geldim geldim. Kazmam ver. Tamam. Kenardan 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 kenardan. Aynen burada bir spawner daha var. Oo bunlar normal örümcek. Bak bu büyük işte. Bu büyük. Büyük hissediyorum. Spawner çıktı lan. Tatsız. Yani.
Bu kadar mıymış burası?
İyi güzel. Bir stack'ten fazla yün elde ettik. Bayağı da bir ip elde ettik. 2 stack. Güzel yani, idare eder. Bence kafi. Dönelim gel. Şimdi canlar bankaya gideceğim. Ve geceden kalma creeper'lar gene burada takılıyor. Bir miktar para alacağız ve artık biraz ev içi dekorasyonu uğraşabiliriz gibime geliyor. Şuradan hemen şifremi yazayım şeyimin. Şunları alayım. Denemek istiyorum. Yok değilmiş. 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 Tamam, Yusuf'un şifresini kıramadık.
Şifremi mi deniyorsun oğlum? Hayırdır ya?
Yarım saattir deniyorum.
Allah Allah. İmkanı yok bulmanın bu arada.
Bulamadım zaten.
Doğum tarihini falan mı yazacağım? <laughs> Klasiktir ya.
Aynen onu yazdım.
Lan.
O kadar basit mi sence?
Dur. Deneyeceğim.
Oğlum cidden mi ya? O kadar basit koyar mıyım sence?
Yemedim. Ne bileyim, çok mantıklı düşünen bir insan değilsin. Basit bir şey koymuşsundur gibime geldi. O zaman şimdi bir şey yapalım seninle. Şu ev içi dekorasyonu biraz adam etmeye çalışabiliriz. Bunların hepsini atalım. Nelerimizi... Bu arada bunun çok iğrenç gözüküyor karakter. Çok katı. Şimdi bir tane mangal. Biraz perde alabiliriz. İşimize yarayabilir. 4 tane, 5 tane, hatta 10 tane koltuk. Trambolin. 9 tane. Bundan bizde var. Yol ekleyebiliriz. Biraz daha güzel bir dekorasyon sağlar. Hatta bundan bayağı alacağım ki neredeyse çoğu yere bununla yapacağım çünkü. Lavabo şu. Bunu hatta biraz daha alabilirim. Biraz bundan. Birkaç tane de bundan. Tamam. Hazırım ben. Şimdi gel bakalım. Bu camı kim kırdı ya?
Hangi camı?
Ikea'nın camını kırmış birisi. Kapat onları. Mermim yok.
Hayırdır?
Mermim yok diye oradan öyle duracağımı zannetme. <laughs>
Böyle sonuna kadar böyle miyiz?
Evet. Hadi. Ha? Ha?
Hayır, ne oldu? Ha?
Ya şerefsiz herif ya. Adam değilsin oğlum sen. Sen adam değilsin oğlum.
Beni yenemezsin ki.
Üzdü. Şimdi evimize bir sistem yapalım. Şimdi lavabomuz olsun. Böyle olsun. Bak bence güzel gözüküyor böyle. Ondan sonra buraya bir tane soğutucu koydum canlar. Buraya böyle gıdalarımızı atabiliriz. Tatlı olur. Onun dışında hatta Amerikan mutfak dizaynı yapabilirim şöyle. Bence oldu.
Bu ne oğlum?
Bak bir abdest al bakayım.
Oğlum mutfakta mı oluyorsun sen abdesti?
Ne bileyim, evde tek lavabo bu. Ne yapacağım başka?
<laughs>
Evde lavabo yok oğlum.
Ben şu havuzda alıp geliyorum.
<laughs> Boydan al, boy abdest al. Şimdi şuraya bir koltuk çakarız şöyle ikili ikili. İkili ikili. Bu ne biçim oturdu la, dur. Şöyle. Heh. O bu niye böyle eşit olmadı ya? Ha tamam böyle. Gel bir de şurada oturalım. Bak burada bir şey değil mi? Ne oturulur ha?
Burada mı? Tam olarak havuza bakarak mı?
Aa tabii. Zenginiz oğlum.
Bence de.
Bir manzarası var. O silah çeksen oğlum çok korkunç gözüküyor. <laughs> O ne oğlum, şaka onu. Şeytan doldurur.
Hayırdır aslan sen? Hayırdır ya?
Şeytan doldurur, yapma.
Doldu zaten.
Başımızı belaya sokacak ya. Şimdi mangal mangal.
Mangal mı?
Evden bir çakmak getirsene, bir çakmak.
Nerede? Sana mı?
Evet bana çakmak getir. Bir de et getir. Hatta dur bakayım. Orada dur ama. Bekle.
Ne yapacağım? Beni mi yakacağım be adam?
Yok.
Bu arada evde basic bullet var, haberin olsun.
Bekle şimdi. Oğlum öyle de bir açmışım ki burayı yani. Tatsız. Gel şuradan.
Geçici olarak burayı kullanalım.
Al mermi al al.
Ver. Vurma vurma. Canım yarım kalp.
Tamam, hak ettin al bunu.
Gel. Bak. Whee! <laughs> Onu bile tutturamadım. Hadi. Atlayamazsan vuruyorum. <laughs> Ya yeter oğlum, canım az.
<laughs>
Canım az bak, sabahtan beri ölüyorum. Bu videoda kaçıncı ölüşüm?
Kaç oldu? Sayanlar yoruma.
Ya deli herif ya.
Yalnız bana ekmek.
Etle çakmak getirdin mi sen?
Tavuk getirdim hocam. Ben et.
Tamam, çakmak. Getir. Bir etle çakmak getir bakayım, şurada bir deneyelim şunu. Lan nereye kayboldu yine? Ha. Ver bakayım. Sen yapamazsın. Ver.
O.
Ver oğlum, sen ben misin? Ha? Of.
Yalnız hızlı pişer sevinirim ya, haberin olsun yani.
Deneyelim bakalım. İlk defa mangalda et yapıyorum oyunda. <laughs> Bir tavuk kızartmaya gider ha. Dur bakayım. Ne zaman pişecek bu? Alt üst yapmam lazım mı?
Bu video ben herkese bir tavuk gönderiyorum.
Gönder. Aa ya Hüseyin var. Isınıyor. Bak bak. Su duman çıkıyor bak. İçine çek. Oh.
Zombi de içine çekecek şimdi. Kokuyu aldı galiba. Hani buraya geliyordu.
<laughs> Et. Mangalda et. Neyse. Bu et pişti sayalım biz. <laughs> Ama pişecek, o belli. Duman çıkıyor çünkü. O zaman canlar, biz bu videoyu burada bitirelim.
Benim ayaklar da pişiyor.
Bir daha görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Böyle bir şey adam görmedim ya. Bay bay.
Adam olacağım.